Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hemen çok pratik e, pişi kızartacağım. Pişi kızartmam için hemen iki tane yumurtamı şöyle derin bir kabıma alacağım. Şöyle tuz ilave ettim. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ. Hemen mayalanmasını beklemeden hızlı bir şekilde kahvaltılarımızda hemen yapabiliriz. Bir paket kabartma tozu. Maya yerine kabartma tozuyla hemen bir bardak yoğurt ilave ettim. Güzelce çırpalım. Unumuzu ilave edelim. Dilerseniz içine maydanoz ekleyebilirsiniz, dereotu. Ben bugün sade, hemen koymayacağım içine. Şöyle üçüncü su bardağımızı az az ilave edelim ki cıvık olmasın hamurumuz. Şimdi hamurumuzu toparlayana kadar bir güzel yoğuralım.
Göründüğü gibi çok ne katı ne cıvık oldu arkadaşlar hamurum. Bu şekilde yoğurdum. Şimdi hiç bekletmeyeceğim. Açıp şekiller vererek de kızartacağım. Çok az un serpeleyelim. Şöyle ikiye ayıralım hamurumuzu. Şöyle bir oklava yardımıyla çok az altını unlarsak tezgahımıza yapışmaz. Şu şekilde arkadaşlar, çok ne çok ince olacak ne çok kalın. Şöyle keseceğim. Bunu da ayrı bir şekilde keseceğim arkadaşlar.
Şimdi tavama yağımı alıp evet, hamurlarımı kestim arkadaşlar. Şu şekilde şekiller verdim. Şimdi burada da tavamı koydum ocağıma, altını yaktım arkadaşlar. Sıvı yağ ekleyeceğim. Şimdi bu yağımın iyice ısınması lazım. Yoksa hamurlarımız çok yağ çeker. Şimdi yağımızı kontrol edelim. Isındıktan sonra hamurlarımızı ekleyelim. Kızarmış olan tarafını çevirelim. Hemen hızlı bir şekilde kızardı. Şöyle bir peçete serdim arkadaşlar. Onun üzerine alacağım ki ne yağını çeksin diye.
Hemen pufidik pufidik oldu arkadaşlar zaten. Dediğim gibi kahvaltımızda hamurun mayalanmasını hemen beklemeden kabartma tozuyla da bu şekilde hızlı bir şekilde yapabiliriz pişilerimizi. Evet, bugün de hemen pratik bir şekilde kahvaltılık pişi kızarttım. Kabartma tozuyla yaptım arkadaşlar. Evet, sizler de denerseniz beni mutlu edersiniz tariflerimi. Kanalıma abone değilseniz olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.